Herkese merhaba arkadaşlar. Torima YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yetişkinler için hem çocuklar için olan T700S Torima akıllı saatini inceleyeceğiz. İlk başta kutumuzu, ardından ürünümüzü inceleyip gerekli fonksiyonları değinerek videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Mağazamızda T700 Pro Max, HV8 Ultra ve birçok daha model bulunuyor arkadaşlar. Hepsini en yakın zamanda sizlerle beraber inceleyeceğiz. Siz de incelememizi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca yapılan ve yapılacak olan çekilişlerden ve kampanyalardan haberdar olmak için Torima Mobile Instagram sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu baştan sona izleyelim ki arkadaşlar ürün hakkında ne eksik bilginiz ne de kafanızda oturmayan bir soru işareti kalmasın. Hadi şimdi sizlerle birlikte kutu incelemesine başlayalım. Ürünümüzün kutusu açık mavi renkte olup kutu üzerinde noktasal işaretlerle rengi belirtilmiş arkadaşlar. Ürünün pembe, yeşil, lacivert, kırmızı, beyaz ve siyah olmak üzere 6 farklı rengi bulunuyor. Kutunun sol üstünde bulunan HiWatch Pro ürünümüzün uygulamasının ismi saati bu uygulama üzerinden eşleştiriyor arkadaşlar. Yan tarafta kasasının alüminyum uzay kasa olduğu ve genişliğinin 45 mm olduğu belirtilmiş. Ürünün alüminyum uzay kasa olması diğer akıllı saatlere göre bu modelde bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Bilekte dururkenki hissiyatı diğer modellere göre çok daha iyi diyebiliriz. Genişliğinin de 45 santim olması daha yüksek bir oranla erkeklerin tercih etmesini sağlıyor arkadaşlar. Eğer daha küçük bir saat düşünüyorsanız DT7 Mini gibi mağazamızda bulunan farklı modellere göz atabilirsiniz. Arka kısmında etiket ve bazı teknik parametreler belirtilmiş arkadaşlar. 280 mAh bir batarya seviyesine sahip olduğu, 1.8 inç ekran büyüklüğünde olduğu ve LCD teknolojisine sahip bir ekranı olduğunu belirtilmiş. Kordonun her akıllı saat kordonları gibi silikon jelden yapıldığı, 5.2 Bluetooth çekim gücüne sahip olduğu, bu özellikte bize 10 metreyi geçmeyecek şekilde bağlı kalıp kullanma fırsatı veriyor. Akıllı saate sorunsuz bir şekilde bağlanmak ve bütün o fonksiyonları eksiksiz kullanmak için iOS 9 veya Android 5.0 ve üzeri işletim sistemine sahip akıllı bir telefon kullanmanız yeterli olduğu belirtilmiş. Onun dışında kutumuzda başka bir şey belirtilmemiş. Bu sebeple artık kutu açılışımıza başlayabiliriz. Kutu içeriğinden Türkçe ve İngilizce olmak üzere bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Ve bir adet wireless şarj kablomuz, kordonlarımız ve ürünün kendisi bizi karşılıyor arkadaşlar.
İlk olarak gördüğünüz gibi alüminyum uzay kasanın üründe ne kadar şık durduğunu umarım hepiniz görebiliyorsunuzdur. Ürünün ekranı kavisli olup 320'ye 320 gibi bir ekran çözünürlüğüne sahiptir. Bu fiyat bandındaki bir akıllı saate göre gayet yüksek bir piksel seviyesi olduğunu görüyoruz. Kutudan çıkan kordonları gelin takalım arkadaşlar. Kordonlar bu şekilde takılıyor. Gördüğünüz üzere gayet basit. İsterseniz de 44-45 mm genişliğinde herhangi bir kordonda alabilirsiniz. Bu saate yine uyumlu olacaktır. Ayrıca ürünümüz IP67 sertifikasına sahip olup damlamalara, yağmura veya terlemeye gibi küçük su birikintilerine maruz kalırsa saate bir şey olmaz arkadaşlar. Ama saatin yüksek miktarda suya maruz kalmaması için dikkat etmenizi şiddetle öneriyoruz. Şimdi saatimizi açıp ürünümüzü incelemeye başlamadan önce ürün nasıl şarj edilir gösterelim arkadaşlar. Ürün gördüğünüz bu standta. Bizim önerimiz ürünü kullanmaya başlamadan önce kutudan çıkan şarj kablosuyla saatimizi tam olarak şarj edilerek devam etmesini, ürünün şarjı fullledikten sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. İster powerbank, ister adaptör, ister bilgisayar, istediğiniz herhangi bir güç çıkışından şarj edebilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Burada taktıktan sonra bir güç kaynağıyla şarj edebilirsiniz. Yalnız çok hızlı ve güçlü adaptörlerle, örneğin 65 watt adaptörlerle şarj etmenizi önermiyoruz. Çünkü ürünün bataryaya zarar verip ömrünü kısaltacaktır. Ve ürünü şarj ederken üründe herhangi bir ıslaklık, duruluk olmamasına özen gösteriniz. Ürün her ne kadar suya dayanıklı olursa olsun şarj esnasında herhangi bir su teması olursa ürününüz yanabilir arkadaşlar. Ürün 280 mAh lityum iyon pil olup tam şarj olduktan sonra tabi kullanıma bağlı değişimle beraber yaklaşık 3-5 gün civarı bir kullanım ömrü bizlere sunuyor. Ürünün şuradaki düğmesine yaklaşık 5 saniye tuttuğumuzda ürünümüz açılacaktır arkadaşlar. Şuradaki 360 derece dönebilen yuvarlak düğmesi aracılığıyla saatimizin temalarını değiştirebiliyoruz. Ayrıca bunu uygulama üzerinden de kontrol edebilir, kendi fotoğraflarınızı tema olarak yükleyebilirsiniz. Ayrıca menüye girdiğinizde bu düğme menüyü uzaklaştırıp yakınlaştırmamıza yarıyor arkadaşlar. Bu düğmenin üzerine tıkladığımızda değişen menü stilleriyle kendinize göre 5 farklı menü stilinden birisini seçebilirsiniz. Menü stilini ayrıyeten farklı bir şekilde de değiştirebiliyoruz. Oraya da değineceğim arkadaşlar. Artık ürünümüzde bulunan fonksiyonlara değinme vakti geldi.
Evet arkadaşlar, ilk olarak size menü yakınlaştırmayı göstereceğim. Bu moddayken döndürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi uygulamaları büyütüp küçültüp yerlerini değiştiriyor ve farklı sayfaya geçiyor. Tabi buradan daha önce bahsettiğim gibi tarzlarını değiştirerek menü stillerini değiştirebilirsiniz. Tam olarak 5 farklı tarz var arkadaşlar. Her birine bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Tabi en yaygın olanı tarz 1'de olan klasik karışık uygulamalar şeklinde arkadaşlar. Bazı müşterilerimizin daha çok tercih ettiği ikinci olan tarz 2, uygulamalarımızın yanında isimlerini de yazmasıyla tercih edilen bir menü stili arkadaşlar. Ürün sesli görüşmelere, şurada gördüğünüz tuşlamalar, telefon rehberi, bunlara kişiler katarak arkadaşlar sesli görüşmeler yapabilirsiniz. Bunun için iki farklı yöntemle saate bağlanacağız. Birazdan uygulamalar olarak göstereceğiz arkadaşlar. Ayrıca nabız ölçme, kandaki oksijeni hesaplama gibi özellikler de bulunuyor. Ama arkadaşlar her ne kadar bunları gösterse de sakın ve sakın %100 doğru olduğunu düşünüp eğer herhangi bir sağlıksal sorununuz veya probleminiz varsa gözünüz kapalı bu değerlere inanarak veya güvenerek hareket etmeyin arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşündüğünüzde lütfen bir yetkiliyle görüşün. Uyku takip modu ile uyku durumunuzu objektif ve sayısal olarak kaydederek belirli bir süre içerisinde uyku kalitenizi de ölçebilirsiniz. Ayrıca tüm bilgilere erişmek için de telefonunuzdan uygulamaya girerek saatinize ölçülen değerlere bakabilirsiniz. Adım sayma, kalori hesaplama, alarm, hava durumu, kronometre, hesap makinesi parametreleri, koşma, tırmanma, futbol, basketbol gibi spor modları bulunmakta arkadaşlar. Yapılan her bir ölçümden sonra da telefonunuzdan uygulama üzerinden her birinin değerlerine bakabiliyorsunuz. Ayrıca daha'ya basarak Siri veya dili ayarlamak veya ekran süresini ayarlamak gibi seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. Şurada ben 30 saniyeyi tercih edeceğim. Ayrıca uygulamayı indirmek için de buradan App Store'un QR kodu buna okutarak hemen uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra gerekli işlemleri yapıp hesabınızı açtıktan sonra en alttan ve soldan ikinci seçenek olan ayarlar bölümüne girip üstteki daha fazla özellik keşfetmek için cihaz bağlanma seçeneğine giriyorsunuz. Burada da seçeneklerde çıkan T700S yazısını tıklıyoruz. Ardından gerekli izinleri verdikten sonra saatimiz uygulamaya bağlı hale geliyor ve daha sonra telefonunuz Bluetooth bölümüne girip buradan da T700S isimli saatimize bağlanıyoruz ve ürünümüz bütün fonksiyonlarıyla kullanıma hazır hale geliyor. Gelen mesajların ve bildirimlerin gösterilmesi uygulama üzerinden mesaj göndere tıkladığınızda uygulamalarınızı göreceksiniz. Buradan da istediklerinize gerekli izinler vererek mesaj bildirimleri saate gelecektir. Sadece burada gözüken ve izin verdiğiniz uygulamalardan bildirimler gelecektir. Herhangi bir arama geldiğinde kimin aradığını görmek Ve saatte bir titreşim olmasını istiyorsanız burada en yukarıda bulunan, uygulamada en yukarıda bulunan kısmına basmanız gerekiyor. Ona izin vermelisiniz. İzin vermezseniz göremezsiniz arkadaşlar. Burası önemli bir konudur. Uygulamada bahsedilen favori kişiler arkadaşlar, telefondaki telefon rehberi için katılım sağlayacağınız kişileri seçmek için bulunuyor. Oradan bastığınız her bir kişiyi ekledikten sonra burada telefon rehberinizde gözükecektir. Aramalarda ismini görebileceksiniz. Veya mesajlarda ismini görebilirsiniz. Kimden bilgi geldiğine bakabilirsiniz. Uygulama üzerinden cihazımı bul dediğinizde akıllı saate bir titreşim gerçekleşiyor arkadaşlar. Uygulama üzerinden bastığınızda saatiniz titremeye başlıyor. Aynı zamanda akıllı saatteki aramak bölümü üzerinden başlata tıkladığınızda telefonunuza bildirim gelecektir. Telefonun sesi de ise zil sesini duyabileceksiniz. Ayrıca arkadaşlar saat dil seçeneği olarak Türkçe, İngilizce, Arapça, Almanca, İspanyolca, İtalyanca başta olmak üzere çok farklı seçenekler sunuyor. Yaklaşık 20 tane dil seçeneği bulunuyor arkadaşlar. Tüm bunlar dil seçenekleri arkadaşlar. Ben Türkçeyi tercih ettim tabii ki de. Ekranımızı aşağıdan yukarıya doğru çektiğimizde uçuş modu, cihazımızın şarj durumunu görebileceğimiz bir ayar bölümü geliyor. Burada gördüğünüz gibi saatimin çok az bir şarjı kalmış arkadaşlar. Ayrıca Tarz 2'de yani ikinci menü stilinde kullanıyorum ve QR kodu, müzik veya uyku modu için hızlı kısa yollar bulunuyor. Uçuş moduna bastığınızda telefonla bağlantıyı koparıyorsunuz. Modu kapattığınızda ise direkt olarak bağlantıyı sağlıyor arkadaşlar. Burada sağ üstte gördüğünüz kısım ise sağlıkla ilgili verileri kontrol etmek için görüntüleyebileceğiniz bir alan. Mesela örneğin adım sayısı, kalori, toplam mesafe gibi şeyleri buradan görebiliyorsunuz. Bluetooth ile müzik çalara bağlanıp müziklerinizi buradan kontrol ederek ileri veya geriye sarmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yine uygulama üzerinden uzaktan fotoğraf seçmeye tıkladığınızda saatteki şu gördüğünüz uygulama açılıyor. Ve düğmeye tıkladığınızda arkadaşlar telefonunuz uzaktan fotoğraf çekebiliyor. Aynı zamanda uygulamada burada bulunan cihazı sıfırladan ürünü resetleyebilirsiniz. Altındaki kaldır düğmesinden de saatte olan bağlantıyı kaldırabiliyorsunuz. Uygulamadaki OTA yükseltmesi de saatte herhangi bir aygıt yazılımında güncelleme varsa buradan versiyonu yükseltebilirsiniz. Ürün hakkında en çok şikayet aldığımız konulardan bir tanesi telefon üzerinde herhangi bir ses açtığımızda sesin akıllı saat üzerinden gelmesi oluyor. Bu daha çok Android telefonlarda oluşuyor arkadaşlar. Çünkü Apple telefonlarda otomatik olarak da yapılabiliyor. Ama Android telefonlarınız için bunu kaldırmak istediğinizde telefon Bluetooth ayarlarına girip ses ayarlarından medya sesini devre dışı bırakmanız yeterli olacaktır. Daha sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gelin saatin nasıl durduğuna bakalım arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi takıyoruz.
Şuraya geçirdikten sonra bu kısmı içeriden alta doğru ilerletiyoruz arkadaşlar ve bu şekilde elimize göre oturuyor. Akıllı saatimiz T700S'te bileğimizde alüminyum uzay kasasıyla çok şık duruyor arkadaşlar. Alan veya alacak olan arkadaşlara şimdiden güzel günlerde kullanmanızı temenni ediyoruz. Ürün hakkında aklınıza herhangi bir soru işareti kalmışsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.